Pancar turşusu ve pancar teretür. Pazardan iki buçuk kilo şahane pancar aldım. Şimdi bununla hem turşu yapacağım hem çok güzel e, yoğurtlu bir meze yapacağım. Pancarları soyarak işe başlıyorum. Öncelikle yıkadım ve sularını çektiler. Evet, soymuş olduğum pancarları şimdi doğruyorum. Bunları istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Zevkinize göre. Ben biraz ince doğrayacağım. Şöyle dilim dilim doğradım. Bu şekilde devam edeceğim. İçine şöyle dört diş sarımsak <clears throat> doğruyorum. Limonun kilosu yüz lira arkadaşlar. Bizim için yani çok büyük para. Çünkü mevsiminde beş liraydı. beş T L. Şu anda yüz T L. Ben böyle dondurmuştum. Şimdi bu limondan kullanacağım. Bu limonu şu şekilde bir yarım limon, hatta daha fazlası. Şöyle bir limon oluyor. Atıyorum içine. Diğer kalan limonlarımı da yine dondurucuya koyuyorum. Üzerine içme suyu koyuyorum arkadaşlar. Çeşmeden değil, hazır su kullanıyorum. Ben biraz suyunu fazla yapacağım. Çünkü suyunu içiyorum. Karaciğer ve bağırsaklar için son derece şifalı ve karaciğer yağlarını eritiyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. Tuzunu da atıyorum. Neredeyse bir yemek kaşığına yakın. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pancar tatlı olduğu için e, tuzlu olmayacak. Evet, altını yaktım. Kaynadıktan sonra on dakika kaynatacağım sadece. on dakika kaynatıp altını kapatacağım.
Evet, altını kapatma zamanı geldi. Altını kapatıyorum ve tencerede dinlenmesi için bırakıyorum. Ayırmış olduğum bir pancarı şimdi rendeliyorum. Evet, pancarı şimdi bir kenara alıyorum. Ya ne kadar muhteşem rengi var bu pancara, bayılıyorum. Şöyle küçük iki sarımsak doğruyorum. Evet, şöyle kendi mayalamış olduğum yoğurttan iki yemek kaşığı ilave ediyorum. Yoğurdun üzerine tahin. dört yemek kaşığı da tahin ilave ettim. Karıştırıyorum. Üzerine döküyorum. Evet, iki kaşıkla güzelce bir karıştırıyorum. Ve servis tabağına alıyorum. Biraz zeytinyağı, biraz pul biber. Güzelce karıştırıyorum. Üzerine alıyorum. Biraz da tabii ki tahin gezdiriyorum. Üzerine ceviz atıyorum.
Evet, taze nane yapraklarıyla tamamlayalım. Mis gibi nane kokusu. Her lokmasında sağlık var arkadaşlar. Lezzeti bir tarafa, sağlığı inanılmaz. Bunu ister ana yemek olarak tüketin, ister yemeğinizin yanına yardımcı olarak yapın veya masanıza meze olarak koyun. Muhteşem, inanılmaz bir lezzet. Pancar turşusu zaten olmazsa olmaz.